Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarımızla, yeni paylaşımlarımızla yine sizlerle beraberiz. En özel görüntüleri, en muhteşem kareleri her zaman olduğu gibi sizlerle bölüşen, sizlerle paylaşan çiftimizin yepyeni karelerini de sizlere takdim etmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.